Sevgili isabetli öğrencilerim, soru çözme saatimize hoş geldiniz. Bugün katılmış olduğunuz çevrim içi bir deneme sınavı vardı. Bu deneme sınavının sorularını birlikte inceleyerek çözelim. Evet, besmelemizi çekip sorularımıza başlayabiliriz. Birinci sorumuz, paragrafa göre Muhammed'in aşağıdaki haklarından hangisinin kısıtlandığı söylenebilir şeklinde bir sorumuz var arkadaşlar. Muhammed ülkesinde yaşayan savaşta anne ve babasını kaybetmiş, yaşadığı ev tahrip olmuştur. Düzenli beslenemediği için sağlık sorunları da ortaya çıkmıştır. on yaşında olmasına rağmen okula devam edememektedir. Ülkesinde güvenli bir ortam olmadığı için arkadaşlarıyla birlikte sokağa çıkamamakta ve oyun oynayamamaktadır. Evet arkadaşlar, altlarını çizerek ilerledim. Şimdi cevabımıza daha rahat ulaşabiliriz. Hangisi kısıtlanmış arkadaşlar? Eğitim kısıtlanmış mı? Eğitimi alabiliriz, öyle değil mi? Eğitimi alalım. Neden aldık? Çünkü okula devam edemiyor. Beslenme, düzenli beslenemediği için ifademiz geçmiş burada. Sağlık sorunları ortaya çıkmış çünkü. Seyahat etme gibi bir durum söz konusu değil. Bunu eleyelim. Ee, oyun oynayamama durumu da söz konusu arkadaşlar. Sokağa çıkamamakta ve arkadaşlarıyla oyun oynayamamakta ifadesinden bunu da alabiliriz. bir, iki ve dördü alalım o zaman arkadaşlar. Cevabımız C seçeneğidir. İkinci sorumuza devam edelim. İkinci sorumuz bir harita sorusu. Anadolu ve Mezopotamya uygarlıkları haritası verilmiş arkadaşlar bize. Evet, Anadolu uygarlıkları, Anadolu'da yaşayan, daha önceden Anadolu'da yaşamış olan uygarlıklar arkadaşlar. Mezopotamya uygarlığı ise Fırat ve Dicle nehirleri arasında yaşamış, iki nehir arası demek de hatırlayalım bir o bölümü. Fırat ve Dicle nehirleri arasında yaşamış olan uygarlıklar demekti. Evet, e, haritaya bakılarak hangisine ulaşabiliriz? Göç yolları üzerinde bulunması dolayısıyla birçok istilaya uğramıştır. Haritamıza baktığımız zaman herhangi bir göç yoluna rastlıyor muyuz arkadaşlar? Var mı göç yolu? Yok, öyle değil mi arkadaşlar? O halde biri eleyelim, bire ulaşamayız. Uygarlıklar farklı dönemlerde ve yerlerde hüküm sürmüşlerdir. Farklı dönemde ve yerde hüküm sürdüklerine ulaşabiliyor muyuz arkadaşlar? Bir bakalım. Yerlerimiz farklı, öyle değil mi? Mesela Sümerler, Babiller, Asurlar farklı yerlerde kurulmuş. Urartular, Hititler, Frigler, Lidyalılar, İyonlar yine farklı yerlerde kurulmuşlar. Dönemlerimize bakalım. Dönemlerimiz de farklı, öyle değil mi? Milattan önce bin dört yüz, milattan önce sekiz yüz, milattan önce dokuz yüz şeklinde devam ediyor. O halde ikinci öncülümüzü alabiliriz arkadaşlar. İkiye ulaştık. Anadolu ve Mezopotamya birçok uygarlığa ev sahibi yapmıştır. Evet, Anadolu birçok uygarlığa ev sahibi yapmış.
Yine Mezopotamya'da birçok uygarlığa ev sahibi yapmış. O halde üçü de alabiliriz arkadaşlar. Cevabımız o zaman C seçeneği olacaktır. Cumali Kızık'la ilgili bir soru. Bu parçada Cumali Kızık köyünün hangi özelliğinden söz edilmemiştir? Cumali Kızık köyü Osmanlı dönemi konut dokusu günümüze kadar koruyan evlere sahip tarihi bir mekandır. Osmanlıların Bursa'da ilk yerleştikleri yerlerden biridir. Yaklaşık yedi yüz yıllık bir geçmişe sahip olan köyde iki yüz yetmiş civarında ev bulunmaktadır. iki veya üç katlı olan evler moloz, taş, kerpiç ve ağaçtan yapılmışlardır. Seçeneklerimize geçebiliriz. Günümüze kadar korunabildiği, evet günümüze kadar korunabildiğine ulaşabiliyoruz, öyle değil mi arkadaşlar? Konut dokusu günümüze kadar koruyan. O zaman A seçeneğini eleyelim. Köklü bir geçmişe sahip olduğu, evet ulaşıyoruz arkadaşlar. yedi yüz yıllık bir geçmişe sahip olduğu. Evlerin farklı yapı malzemelerinden olduğu, ulaşıyoruz arkadaşlar. Bunu da eleyelim. Ülke, cevabımız o zaman D seçeneğidir arkadaşlar. Cevabımıza ulaştık. Ülkemizin önemli bir doğal güzelliklerinden biri olduğu e, ifademiz yok arkadaşlar. Çünkü tarihi bir mekandır. Doğal güzellik söz konusu değildir aslında. Tarihi bir mekan olarak geçmektedir. Dördüncü sorumuzla devam edelim. Belediyelerin bu çalışması ile aşağıdaki yargılardan hangileri söylenebilir? Belediyeler evsizleri misafir ediyor. Soğuk havalarda evsiz birini görürseniz Alo yüz elli üçü arayınız. Seçeneklerimize bakalım. Sosyal yardımlaşma ve dayanışmaya önem verdiği alabilir miyiz arkadaşlar biri? Evet alalım. Sosyal yardımlaşma ve dayanışmaya önem veriliyor. Toplumsal ihtiyaçları karşılamaya çalıştığı, evet arkadaşlar bunu da alıyoruz. ikiyi de alalım. İhtiyaç sahiplerine iş imkanı sağladığı, iş imkanı ulaşabilir miyiz arkadaşlar? İş imkanı mı sağlıyor burada verilen bilgilerde? Ulaşabiliyor muyuz? Hayır arkadaşlar. üçü eleyelim. bir ve ikiyi alıyoruz arkadaşlar. Cevabımız B seçeneğidir. Beşinci sorumuz hava kirliliği ile ilgili bir afişimiz var arkadaşlar burada. Afişten aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz? Hava kirliliği ekosisteme olumsuz etkisi olan bir çevre sorunudur şeklinde bir başlığımız var. Çevre kirliliği her yıl yaklaşık yedi milyon kişinin erken yaşta ölümüne neden olmaktadır. Her dokuz kişiden dokuzu hava kalitesi sınır değerleri altında hava soluyor. Hava kirliliğinden kaynaklı ölümler verilmiş arkadaşlar. yüzde yirmi dokuz akciğer kanser hastalıkları ve ölümden kaynaklı. yüzde kırk üç akciğer hastalıkları ve ölümlerinin e, Hava kirliliği kaynaklı olduğu verilmiş. Seçeneklerimizi inceleyerek ilerleyelim. Hava kirliliğinin neden olduğu ölümler en çok solunum yolu hastalıkları ile olmaktadır demiş. Şimdi dönelim arkadaşlar. Hava kirliliği kaynaklı ölümlerimizin yüzdelik oranları burada verilmiş. En çok solunum yolu hastalıklarıyla mı olmuş? yüzde kırk üç oranında ne verilmiş arkadaşlar bize? Akciğer hastalıkları ve ölümleri verilmiş, öyle değil mi? O halde A seçeneğine ulaşamıyoruz arkadaşlar. Cevabımıza ulaştık aslında. Diğer seçenekleri de inceleyelim yine de. Hava kirliliğine bağlı hastalıklar birçok insanın ölümüne neden olmaktadır. Evet arkadaşlar, birçok insanın ölümüne neden olmaktadır. Ulaşabiliriz. Hava kirliliği erken yaşta ölümleri artırmaktadır. Evet, erken yaşta ölümleri artırıyor arkadaşlar. Hava kirliliği insan sağlığını tehdit etmektedir. Evet, insan sağlığını da tehdit ediyor. Hava kirliliğinden kaynaklı ölümler yaşanabiliyor çünkü. O zaman D seçeneğine de ulaştık arkadaşlar. A seçeneğine ulaşamıyoruz. Altıncı sorumuza devam edelim. Verilen görsele göre Cahit Arf ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Evet, görselimizi inceleyelim arkadaşlar. Cahit Arf matematikçi arkadaşlar, cebir konusunda çalışmaları olmuştur. Ve yaptığı çalışmalardan dolayı dünyaca ün kazandı. Önemli yerleri çizerek ilerleyelim. on liralık banknotta portresi yer alan Arf vefatının yirmi üçüncü yılında anılıyor. Türkiye Bilim ve Teknik Araştırma Kurulu'nun ilk bilim kurulu başkanı oldu. TÜBİTAK Bilim Merkezi, TÜBİTAK Bilim Ödülü'ne layık görüldü. Ve e, Arf teoremini de matematik bilimine kazandırdı. Evet, A seçeneği yaptığı çalışmalar Türkiye'de ve dünyada tanınmasını sağlamıştır. Evet, ulaştık değil mi arkadaşlar? Türkiye'de ve dünyada tanınmasını sağlıyor, öyle değil mi? O halde biri A'yı eleyelim. Yaşamı boyunca çeşitli bilimsel kuruluşlarda görev almıştır. Evet arkadaşlar, ilk bilim kurulu başkanı oluyor. TÜBİTAK Bilim ödülüne layık görülüyor. Türk Matematik Derneği'nin de başkanlığını yapıyor. O halde B'yi de eleyelim. Bilimsel çalışmalarını yurt dışında yapmıştır. Var mı arkadaşlar görselimize böyle bir ifade? Yok arkadaşlar. Cevabımız C seçeneği. Matematiğe yeni terimler kazandırmıştır. Evet, Arf teoremini kazandırmış arkadaşlar. D seçeneğine de ulaşıyoruz. Cevabımız C seçeneği. Yedinci sorumuza devam edelim. Buna göre iletişim sorunları yaşanmaması için kararlardan hangileri uygulanmalıdır? Bilinçsiz teknoloji kullanımı bireyler, bireyler arasında iletişim sorunları yaşanmasına neden olmaktadır. Misafirliğe gidildiğinde bile evlerde insanlar sosyal medya hesaplarını kontrol etmekte, cep telefonlarından videolar izlenmekte ve oyunlar oynanmaktadır. Günlük olaylarla ilgili sosyal medya hesapları üzerinden yapılan bilinçsiz yorumlar insanlar arasında problemlere ve huzursuzluklara neden olmaktadır. Hatta sanal ortamlarda tartışmalar yaşanmakta ve hukuki sorunlar ortaya çıkmaktadır. Evet, şimdi arkadaşlar öncüllerimize dönelim. Teknoloji bilinçli kullanılmalıdır. Teknoloji bilinçli kullanılırsa iletişim sorunları azalır. Öyle değil mi arkadaşlar? O halde biri alabiliriz. Sosyal medya paylaşımlarında hassasiyet gösterilmelidir. Evet, hassasiyet gösterilirse arkadaşlar iletişim sorunları yaşanmaz. ikiyi de alalım. Sosyal medyada daha fazla vakit ayrılmalıdır. Evet, üçü eleyelim arkadaşlar, öyle değil mi? Sosyal medyaya daha fazla vakit ayrılmamalıdır. bir ve iki, o zaman cevabımız A seçeneği olacaktır. Sekizinci sorumuz üretim, dağıtım ve tüketimle ilgili arkadaşlar. Ekmeğin e, serüveni ile ilgili görsel verilmiş bize. Ben bir buğday tanesiyim. Anadolu'nun bir köyünde güz rüzgarları eserken ekildim toprağa. Üzerimde geçen kara kışa rağmen sessizce bekledim. Bahar gelince başağın üzerinde çoğaldım, serpildim. Yaz boyu güneş ısıttı bedenimi. Olgunlaşıp sararınca çiftçi hasat etti, harman etti beni. Doldurdu bir çuvara, yüklendik kamyonlara. İlk durağım değirmenler. Öğütüldüm, un haline getirildim. Tekrar dolduruldum çuvala. Bu kez yolculuğum fırınlara. Fırıncı beni suyla yoğurdu, hamur yaptı. Sıcacık fırında pişirip ekmek oldum şimdi de. Yolculuğum bitmemiş meğer. Sabahın erken saatlerinde düştüm yine yollara. Son durağım mahalledeki bakkal. Eğer sabah kahvaltısında sofrada beni yiyorsanız uzun bir yolculuktan sonra ulaşmışım demektir sana. Şimdi arkadaşlar üretim, dağıtım ve tüketim aşamalarından hangilerinden bahsedilmiş burada? Evet, üretime ulaştık, öyle değil mi? Üretime ulaşıyoruz arkadaşlar. Buğdayın üretim aşaması vardı. Evet, ilk cümlelerimiz genelde üretim aşamasıydı zaten. Dağıtımda ise doldurdu bir çuvara, yüklendi kamyonlara, ilk durağım değirmenler. Daha sonra yolculuğu hala devam ediyor. Yolculuğu bitmiyor, mahalledeki bakkala geliyor. O halde dağıtıma da ulaştık. Tüketime de son cümleden ulaştık, öyle değil mi arkadaşlar? Yiyorsan uzun bir yolculuktan sonra ulaşmışım demektir sana diyor. Tükenmek üzere de kahvaltı sofralarına gelmiş. O halde cevabımız D seçeneğidir. bir, iki ve üç hepsini de alabiliriz.
Dokuzuncu sorumuz doğal afetlerle ilgili bir soru arkadaşlar. Deprem anında nasıl korunmalıdır? Bir görselimiz var burada. Deprem anında nasıl korunmalıyız arkadaşlar? Yaşam üçgeni yaparak korunmamız gerekiyor. Evet, buna göre oyun oynarken depreme yakalanan aşağıdaki çocuklardan hangisinin konumu yaşam üçgenine uygundur? Evet arkadaşlar, inceleyelim görselimizi. Yahya ne yapmış? Kapı kirişlerinin altına durmuş. Ee, Hanne koltuğun kenarına durmuş. Meryem ise televizyonun kenarına durmuş arkadaşlar. Televizyonun altına durmuş. Ömer ise kütüphanenin, kitaplığın önüne durmuş. Öyle değil mi arkadaşlar? Yaşam üçgeni oluşturmak için en iyi tercih alçak ve sağlam bir mobilyanın yanıdır. Evet arkadaşlar, alçak ve sağlam mobilyanın yanında duran var mı? Yanında duran var. Öyle değil mi arkadaşlar? Hemen Hanne'ye götürüyoruz bu cümlemizi. O zaman Hanne en uygun yaşam üçgenini oluşturmuş. Öyle değil mi? Cevabımıza ulaştık. Cevabımız B seçeneği. Yanında yaşam üçgeni oluşturulabilecek mobilya fazla yüksek veya devrilecek durumda olmamalıdır. Devrilecek durumda, öyle değil mi arkadaşlar? Bak, kitaplığın yanına gelmiş hemen. Devrilebilir. Yaşam üçgeni oluşturulacak yerde avize, televizyon, ayna, kitap gibi devrilebilecek eşyalar olmamalı. Bakıyoruz hemen. Meryem televizyonun dibinde, televizyon devrilebilir. Kolon, kiriş, kapı altı da durulmamalıdır. Yahya'ya bakıyoruz. Evet. Ne yapmış arkadaşlar? Yahya'nın duruşu da tehlikeli. Evet, son sorumuza devam edelim arkadaşlar. Buna göre sivil toplum kuruluşları ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Evet arkadaşlar, sivil toplum kuruluşları eğitim faaliyetlerinin desteklenmesinde görevli, doğal çevrenin korunmasında görevlidir, doğal afetlerde halka yardım eder, kadın haklarının korunmasında görev alır, sağlık hizmetlerinde görev alır, ihtiyaç sahiplerine yardım eder, kültür ve sanatı destekler ve hayvanların korunmasında görev alırlar. Sivil toplum kuruluşlarında görev alan üyeler. Birçok canlıya yardımcı olur mu? Evet olur, eleyelim arkadaşlar. Toplumsal birlikteliği güçlendirir. Eleyelim. Dayanışma duygusunu geliştirir. Evet geliştirir arkadaşlar. Cevabımıza ulaştık. Cevabımız D seçeneği. Devlete ekonomik kaynak sağlama gibi bir durum söz konusu değildir. Evet arkadaşlar, burada sorularımızı tamamladık. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum.